Hazreti Mesih'in havarilerin talebini pek uygun görmediği, Cenab-ı Hakk'a karşı saygısızlık ola, olabileceğini değerlendirdiği için olsa gerek ki Allah'tan sakının, Allah'ı gözetin. İn kuntum mu'minin, eğer müminler idiyseniz. Her ne kadar Hazreti Mesih'in ifadesinde konuya münhasıran, konuyla alakalı olarak mümin olan havarileri mümin oluşlarını hatırlatarak ve bir bakıma mümin oluşları üzerinden onları bağlayarak müminler idiyseniz şu halde Allah'tan korkun demesi her ne kadar bu konuyla ilişkili olsa da Kur'an'ın değişik yerlerinde de görüyoruz ki bu ikisi birbiriyle alakalı kavramlar. Eğer iman varsa o zaman takva olmalıdır, takvayı gerektirir. Bir kişi varlığına, gücüne, kudretine, büyüklüğüne, azametine, yegane yaratıcısı ve her türlü nimeti kendisine sağladığı inancına sahipse şayet Allah'ın, o takdirde onu gözetmeye, onun öfkesine maruz kalmamak için kendisini, davranışlarını korumaya yönelecektir. Bu ikisi arasındaki doğrudan ilişki mantıksal olarak da gayet açıktır. Zira büyüklüğünü, gücünü ve üzerindeki kudretini eğer değerlendirmiyor ise, eğer bunu tanımıyor ise bu onda bir korkuya, bu onda bir endişeye o kişide yol açmayacaktır. Eğer değerlendiriyor ise Allah Azze ve Celle'nin azametini, büyüklüğünü, her an ona azap edebileceğini, her an ona sıkıntı yaşatabileceğini, hali hazırda yaşadığı her esenlik dolu vaktin ilahi bir lütufla ancak tecelli ettiğini eğer aklediyor ise, ki bu iman demektir, o zaman Allah Azze ve Celle'yi kızdırmamaya bakacaktır. Onu öfkelendirmemeye, onun hışımına uğramamak için özen ve itina göstermeye azmedecektir, yönelecektir. İşte bunun adı da zaten takvadır. Yani kişinin kendisini tehlikeden ve özellikle de Allah Azze ve Celle'nin öfkesinden, kızgınlığından koruması. Hz. Mesih de havarilere ne oluyor size, mümin değil misiniz ki Cenab-ı Hakk'ın öfkesini celbetmesi muhtemel bir talebi böylesi serin kanlı bir biçimde istiyorsunuz? Allah'tan çekinmiyor musunuz? Sizde iman yok mu ki demeye getiren bir ifade kullanmış. Müminler idiyseniz o zaman Allah'tan sakının. İttakullaha in kuntum mu'minin. Bu ifadeyi Başka türlü okursak şöyle de okunabilir. Müminler Allah'tan sakınırlar. Müminler idiyseniz Allah'tan sakının ifadesini diğer türlü okuyorum. Müminler Allah'tan sakınırlar. Peki bir başka türlü daha da okunabilir. Mümin olmayanlar Allah Azze ve Celle'yi umursamazlar. Umurlarında olmaz, onun emir ve yasakları onları alakadar etmez. Çünkü onlar zatını, zaten Allah Azze ve Celle'nin zatına iman etmiş, onu tanımış değiller, göz ardı etmiş, yok saymış, hayatından dışarı atmış ve böylece de başıboş ve savruk bir şekilde yaşıyordur. Öyle kimselerin hayatında takva olmaz. Bu ifade ve bunun Kur'an'daki benzerlerini birlikte düşündüğünüzde kişi kendisinde iman hususunda yoklamada bulunmak istiyorsa o zaman takvasına baksın. Takva varsa Allah Azze ve Celle'yi hayatında, sözlerinde, davranışlarında gözetiyor ise onun öfkesine yol açacak söz, davranış ve her ne varsa yaptıkları, tercihleri dikkatli davranıyorsa o zaman bu elbette ki arka planda bir imana dayanıyor demektir. İttakullaha in kuntum mu'minin.